Bir sıkıntısı var arkadaşlar. Galatasaray şurada bir Osimhen diye oyuncusu vardı. Osimhen geldi, Galatasaray şampiyon yaptı. Galatasaray'ın arkasında Yunus Akgün gibi bir bağlantı oyuncusu vardı. Sağında Barış Alper gibi bir bağlantı oyuncusu vardı. İki oyuncu Osimhen'i besledi. Yunus Akgün'ün bonservisi 12-3, 13 milyon euro arasında, hadi 15 milyon de. Barış Alper'e 35 falan diyor kulüp. 35 etmez Barış Alper. Barış Alper'e maksimum verebileceği West Brom'un yine 20 milyon. Böyle bir teklifle geldiği söylendi. Bu iki oyuncunun toplamı 35 milyon ediyor ama önlerindeki oyuncu 75 milyon bandında bir beklentisi olan kulüp başkanı tarafından yönetiliyor. Şu adam Napoli başkanı. Geldi Mourinho geldi. Osimhen için dedi ki tamam ben dedi Galatasaray'a bu oyuncuyu veririm. Galatasaray dedi ki tamam ben de sana banka teminatı veririm. Şunları göstereyim, bunları göstereyim. Benim Florya'daki bilmem nelerimi veririm. Ama bu oyuncuyu bize ver. Sözünü ver dedi. Biz de senin sözüne güveniyoruz. Yaşlı başlı adamsın. Napoli başkanı dedi ki tamam dedi, ben dedi veriyorum. Bunu söylerken muhtemelen eğlence anlayışıyla söyledi. Herhangi bir yerde eğleniyordu galiba başkan. Daha sonra Galatasaray camiasından yönetim sürekli Galatasaray'la, Florya'yla mekik okurken Napoli arasında başkan 2 gün önce Galatasaray'a dedi ki ben dedi oyuncuyu size dedi veririm. Oyuncuya Galatasaray 35 milyon 40 milyon bandında nakit para, geri kalanı da banka teminatlı taksitli bir şekilde ödemeyi kabul etti. Ödemeyi teklif etti. Başkan da 3 aşağı 5 yukarı bu teklifi kabul etti. Ortalama bir 70-75 milyonlardan bahsediyoruz. Zaten Osimhen Galatasaray'a tamam lanet olsun artık gelim dediğini biz biliyoruz. Neden böyle söylüyor? Çünkü Napoli'den kurtulmak istiyor. Oyuncu Avrupa'da istediği ilgiyi görmedi. Arabistan'da erken yaş safhasında gitmek istemiyor. Ben de en azından Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'ni görürüm. Yarım sezon sonra bana teklif gelir, ben dedi yoluma bakarım. Galatasaray'da benim böyle bir projem var dedi. Galatasaray zaten bunu da iletti. Başkan buradan hop şuraya dönüyor. Buradan Galatasaray'a diyor ki ben diyor 360 derece değiştim. Ben diyor oyuncunun sonraki satışından %20'de pay alırım diyor. Galatasaray da burada dedi ki bir dur. Tamam ben dedi bu oyuncuyu istiyorum. Bu oyuncu bizim için çok iyi. Ama beni 70 milyon euro altına sokacaksın. Oyuncuya ben yıllık 20-25 milyonları vaat edeceğim garanti para. O 30 milyonu bulur. Ben oyuncuyu %20 satışla senden diyor alamam. Başkan dedi ki alamazsan dedi bugün defolun gidin diye böyle bir açıklaması var. Bunu sert bir tabirle kullanmış Galatasaray yönetimiyle. Ben demiş işte Galatasaray'a vermiyorum bilmem ne yaparım falanmış filanmış. Küfürlü bir tabirle Lanse etmiş. Galatasaray yönetimi de Osimhen'le ilgili transferi durdurdu. Bak burada şu krizi anladın değil mi? İkinci bombayı söylüyorum sana. Osimhen transferine ayrılan bütçe var ya, bu aslında diğer transferlerin de önünü kesti. Boruları kapattı Galatasaray. Niye? Sadece bir ana boruya hedeflerini yönelttikleri için. Galatasaray burada iki tane daha seçeneği vardı. Bunları ağırdan alıyordu. Osimhen transferine göre bir kadro kuracaktı Galatasaray çünkü. Morata transferiyle ilgili de problem var. Morata'ya Galatasaray ayrılması için ek süre vermek istemiyor. Çünkü olası bir Osimhen transferi olmazsa hala hazırda Icardi'nin yanında Morata ile bir sezonu geçirir. Biraz daha düşük maliyetli bir şekilde bizi tampon olarak götürebilir. Avrupa tarzı bir oyuncu dediler. Morata da Galatasaray'dan ayrılmak istiyor. Oyuncu yönetimden transfer için kampa katılırım ama bana tekrar transfer görüşmeleri yapmam için izin verin talebinde bulundu. Morata gidecek arkadaşlar. Morata'nın böyle bir ilgisi alakası var. Icardi ile Galatasaray sezona nasıl başlayacak, nasıl başlamayacak bu bir muamma olduğu için Galatasaray bütün transferleri aslında Osimhen'e göre yapacak. Osimhen transferi olsa da olmasa da Galatasaray'ın önünde iki tane büyük dosya var. Mertens'in boşluğundan oluşan bir süreçte Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu opsiyonu var. Önünde 30 milyon bonservisi var ve Inter'de kalmaya devam edecek diye bir duyum aldım Hakan'a. Burada da İlkay Gündoğan var. İlkay Gündoğan 34 yaşında, 35 yaşında. Galatasaray'a ben gelirim ama minimum 2 yıllık sözleşme alırım. 1+1 oynamam. 2 yılda oradan sözleşme alırım. 2+1 kalırım. Ve benim yıllık beklentim şu kadar dedi. Duygusallık 0, %100 profesyonel zihniyetle yaklaştık. Galatasaray bundan bir tık rahatsız oldu. Doğrudan oklarını İlkay yerine %20 İlkay'a verip %80 Hakan'a tekrar geri döndü. Oyuncuyu gurbetçi sıla hasretiyle vurarak transfer etmeye çalışıyorlar. Orkun Kökçü modeliyle birlikte. Orkun Kökçü öyle bir açıklamalarda bulundu ki Beşiktaş taraftarları dahi ağladı, gördünüz siz de. 28 bin 30 bin kişi gitti Orkun Kökçü transferine. Hakan Çalhanoğlu da buradan bir kart alıp da sana da verebiliriz Hakan moduyla Galatasaray yönetimi Osimhen transferi olsa da olmasa da süperstar olarak yönelmeye başladı. Bak aslında Galatasaray'ın da Fenerbahçe'den farksız bir durum yok. Çünkü Galatasaray'da bir oyuncuya bel bağlamış durumda. Osimhen transferi olsa ya da olmasa. Bak, bunu ben masaya yatırmak istemiyorum. Tamam. Osimhen Galatasaray'a ne kadar yararlı olur, ne kadar yararlı olmaz. Ben bunu sorgulayacak insan değilim. Ama sana ben şunu söylüyorum. Ekran başındasın. Bana yoruma da yaz. Galatasaray Osimhen'i aldı. 75 milyon euro verdi. Galatasaray Osimhen'i kaç milyona satacak da bu oyuncudan bir kar edecek. İki Napoli tarafına %20'yi verecek. Sen Galatasaray Osimhen'e Galatasaray'a geldikten sonra 75 milyon üstüne satabileceğini düşünüyor musun?
Oyuncu top seviyedeyken bile 70-75 milyonlara oyuncuya transfer gelmemiş Avrupa'dan. Bakın arkadaşlar, siz şey sanıyorsunuz galiba böyle Avrupa'da, Avrupa futbolunda para çok. İşte herkese harvur parmağını savuruyorlar. 50-60 milyonlar havada uçuşuyor. Öyle bir şey yok. Barcelona geçen sezon çim sattı. Yani sahasının çimini sattı. Sahasında, stadında maç oynanmadığı zaman düğün organizasyonları yaptı. Yani bataklığın eşiğinden döndü Barcelona. Real Madrid aynı şekilde bataklığın eşiğinden döndü. Liverpool aynı şekilde problem yaşadı. Manchester United yemekhanede yemek vermemeye başladı. Avrupa'da böyle bir para kalmadı arkadaşlar. Sadece bu bizim ligimizde müthiş bir şey. Sadece bu bizim ligimizde muazzam paralar var arkadaşlar. Maaş olarak da muazzam paralar var. Şimdi sürecin nasıl olduğunu anlayabildiniz mi? Osimhen'e sen 70-75 milyon versen de bu %90 ihtimal risk doğuracak zaten sana. Seni sürdürülebilir gelecek planlamana Osimhen aslında yarar sağlamayacak, zarar verecek. Ha bak, oyuncunun Türkiye'ye gelmesi Türk futbolu adına muazzam bir artı. Tamam. Plus bir oyuncu. Bak oyuncu süperstar değil, süperstarın üstü plus bir oyuncu. Bu adam senin ligine katma değer katar. Ama bu adamla Galatasaray'ın sürdürülebilir bir takım kurma opsiyonu çok düşük. Vereceğin yıllık maaş, oyuncuya verilen bonservis, ne kadar daha sana bütçe kalacaktı Osimhen'den sonra sen takıma Hakan alacaksın, İlkay alacaksın, Kevin De Bruyne'lerden konuşuluyor, Eriksen'lerden konuşuluyor da alacaksın. Ve takımdan iki oyuncun ayrılacak kesin gözüyle bakıyor. Barış Alper ben dedi gidiyorum. Ben gidiyorum dedi. Adam dedi Şampiyonlar Ligi'ne kalsam da kalmasam da ben dedi Avrupa yapmak istiyorum. Hayalim dedi bu. En top seviyede bile ben dedi 20 milyon bonservisle Avrupa'ya gidemiyorsam ben dedi Galatasaray'da kalmayı istemiyorum dedi. Adamın böyle bir isteği var. Yunus Akgün kasıktaki problemini hallettikten sonra zaten o da Avrupa yapacak. Aslında Galatasaray'ın bu iki oyuncu olmazsa sorunu %80, %90 kaleci bölgesinden daha büyük problem. Çünkü bu iki oyuncu Osimhen'i orada yoktan pozisyonlar sokan oyunculardı. Galatasaray Osimhen transferinden vazgeçerse aslında elindeki bu 70 milyon bütçe var diyorsa elindeki bu 70 milyon bütçeyle efsane kadroyu kurar. Efsane oyuncuyu almana gerek yok. Efsane kadroyu kurabilmek için parçaları doğru bir şekilde yerleştirebilmen lazım. Bunu şu ana kadar kim çok iyi yapıyor dersen Beşiktaş çok iyi yapıyor. Osayi ile anlaşmış olsaydı çok iyi bir sağ bek olmayacaktı. Osayi iyi bir sağ bek olacaktı. Ama Beşiktaş çok iyi bir dünya starı olarak adlandırdığımız 6. bölgede ve 10. bölgede 6 ve 10 bağlantısını oynayabilen bir oyuncu aldı. Süperstar diye nitelendiririm ben bunu. Beşiktaş'ın zaten 10 numarasında mucizevi bir adam var. Benim gözlerimle Alex'ten sonra Süper Lig'de izlediğim en iyi merkez 10 numara. Sürekli dikine giden bir Rafa. Ve Beşiktaş buradaki iskeleti çok iyi kurdu. Önlerine de Tammy Abraham attı. Abraham dediğin adam Türk dinamiğine, ben direkt Beşiktaş'a geçtim bu arada ama Türk dinamiğine, Türk futbol dinamiğine doğrudan uyuşan, elementleri birleşen, orada bir Marvel karakteri oluşturabilecek oyuncu tarzında bir oyuncu. Bak Beşiktaş Orkun, Rafa, önlerinde Tommy üçlüsüyle, arkalarında Gedson dörtlüsüyle bak, mucizeler oluşturur. Muazzam bir kadro bak. Mucizeler oluşturur. Beşiktaş'ta Mert maçın adamı olmadan Beşiktaş'ın maç kazanabileceği çok maç olacak bu sezon. Bak diyorum ki Mert'in maçın adamı seçilmediği çok maç kazanacak Beşiktaş. Ama bu sezon Mert'in sıradan oynadığı maçlarda bile Beşiktaş'ın çok A seviyede top oynadığını görebileceğiz. Bunun sebeplerinden bir tanesi o üçgeni Beşiktaş iyi kurdu. Bu üçgen Süper Lig'deki bütün takımlarda problem. Merkez üçlüsü ne Galatasaray'da, ne Trabzon'da, ne Fenerbahçe'de var. Fenerbahçe'nin 10 numarası var mı? Galatasaray'ın 10 numarası var mı? Trabzon'un 10 numarası var mı? Yok. Fenerbahçe'nin 6 numarası Fred harici var mı? Galatasaray'ın 6 numarası Torreira harici var mı? Trabzon'un 6 numarası var mı? Ozan Tufan harici. Peki doğrudan 8-10 bağlantısı kurabilecek oyuncu var mı? 3 takımda da yok. Beşiktaş önce ben dedi burayı bir dedi domine edeyim. Ondan sonra ben de devam edeceğim. Beşiktaş bir tane sağ açık alacak ve bir tane sol açık alacak. Semih'in kiralık olarak gönderilmesi zaten %100 gündemde artık. Aynı zamanda Mustafa Hekimoğlu'nu da Beşiktaş kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. Galatasaray'dan direkt Beşiktaş'a atladım. Beşiktaş'a atlamamın sebebi Beşiktaş'ın daha doğru fundamental'ları yaparken puzzle'da yeri geldi. Ben de bu puzzle'ı Beşiktaş örneğiyle vermek istemiştim. Galatasaray'a geri dönmüyorum ben. Çünkü Galatasaray'da hali hazırda işler yolunda gitmiyor Osimhen transferinden dolayı. Galatasaray'ı toparlayacak olursam ama bir Osimhen var. Osimhen bütün ekonomik, mali boruları kendisine bağlamış durumda. Oyuncu transfer edilip edilmeyeceği hala muallak. Oyuncu ligin bitimine 2 ay kala bile hala yönetimden tamam ben bu hafta karar veriyorum, bu hafta karar veriyorum deyip 2,5 aydan beri Galatasaray yönetimini bekletiyor ve benim kültürümde Galatasaray gibi misyonu olan bir kulübün bir oyuncu karşısında bu duruma düşmesi yakışa kalmaz. Vazgeç abi. Vazgeç, o zaman oyuncu zaten seni isteyecek. Vazgeç, oyuncu kime gidecek? Avrupa'da oyuncuya teklif yok. Avrupa'da oyuncunun istediği teklifi verebilecek kulüp yok. Bu oyuncu mecbur sana gelecek. Arabistan'a gitmek istemiyor zaten. Neden bu kadar kaçan kovalanın rolüne giriyorsun? Bırak geriye gel. Oyuncu gelecekse sana gelir. Gelmezse zaten senin halihazırda Icardi'nin var. Gözü kapalı zaten bu adam 25 gol yine atacak. Taraftarlar yine bir anda Osimhen'i unutacak. Nasıl Osimhen geldi, Icardi bir saniyede unutuldu. Icardi gelecek, Osimhen unutulacak. Bu kadar bağlamaya gerek yok. Çünkü diğer transferlerin tamamını Osimhen'den dolayı etkiledi Galatasaray yönetimi. Kaleci problemi var. Hala kaleciyle ilgili bir durum yok. Ama ben Galatasaray'da kalecinin müjdesini vereyim. City'deki Ederson'la Galatasaray %70 anlamda anlaştığı dile getirildi. Oyuncuya verdikleri yıllık maaş 10 milyon euro tarzında olacağı söylendi. Oyuncuyu İstanbul'a davet ettiler. Oyuncu da İstanbul'a gelmeye sıcak baktı. Bu rakamlar doğrultusunda.
Galatasaray bir de 10 numaranın haricinde İlkay ve Hakan olmazsa çileyi Sané'nin yanında büyük bir şekilde patlatabilecek 3. isme yöneldi. Benim buradaki dile getirdiğim oyuncu Eriksen'di. Ben hala Galatasaray yönetiminin Eriksen transferine yoğunlaşacağını düşünüyorum ve Eriksen transferini bitireceğini düşünüyorum. İlkay ve Hakan olmazsa diyorum bak. Olursa Eriksen transferi Galatasaray'ı seviye atlatabilecek bir oyuncu.